Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar alışverişe çıktım. Okul alışverişi. Şöyle size göstereyim ama kanalıma like atın ve abone olun. İlk izleyen olmak istiyorsanız da zilleri tıklayın. Böyle bir makas aldım arkadaşlar. Böyle. Sonra uçlu kalemle uç arkadaşlar, böyle set. Ve popitli şey adı ne? Kalemlik arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar. Bu da Sisters'lı böyle not defteri arkadaşlar. Bu da suluk arkadaşlar, böyle mor. Bu da böyle uç kurşun kalemle açacak ve silgi. Ve bu da defter arkadaşlar, Sisters'lı. Bu da Cinderella'lı. Bu da Cinderella'nın kardeşinin. Ve arkadaşlar bu da bir set. Böyle seti size şimdi göstereyim. Kurşun kalem, keçeli kalemler var. Pastel de var. Silgi de var arkadaşlar. Arkadaşlar bu silgiler de böyle şeydi.
Hani silgi? Burada mı var?
Yok, burada yok.
Bunlar ne pastel?
Arkadaşlar bunlar da böyle set olaraktı. Benle Sultan böyle şey yapıyoruz. Veriyoruz birbirimize. Böyle arkadaşlar bu da sulu boya böyle. Bence güzel. Bu set çok ucuzaydı. Yani. Arkadaşlar böyle.
Bundan bir tane ben almıştım. Sen bunu almıştın.
Hayır, ben hepsini almışım. Bunu en sondan aldım.
Hayır, ben aldım.
Bir dakika. Ve arkadaşlar böyle. Ve kanalıma abone olun ve like atın. İlk izleyen olmak istiyorsanız da like atın. Böyle arkadaşlar. Şimdi size böyle hepsini böyle. Yani çok ucuza aldım ben de böyle. Kanalıma like atın ve arkadaşlar ve abone olun. İlk izleyen olmak istiyorsanız zile tıklayın. Görüşürüz.